Hanımlar, beyler, bahçeme hoş geldiniz. Şubat ayındayız ve de bahçe işlerine devam ediyoruz. Şubat ayındayız ve de bahçede çalışmaya devam ediyorum. E, alt setin orta kısmındayım. E, İnşaat süresince yoğun kullanılan bir kısım. O yüzden yer çok iyi durumda değil ne yazık ki. Ustalar özensiz çalıştığı için çimento, mıcır vesaire böyle. Bu bir de temizlenmiş hali. Sözde temizleyip de bıraktılar. Lakin durum budur. Neyse, başa gelen çekilir. Kürekle kazıyarak bu kısmı temizledim. iki üç el arabası kadar <laughs> böyle beton vesaire çıktı. Bu arada eğer henüz abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basın. Eğer beğenirseniz videoyu aşağıdaki beğen tuşuna da basın. Altına yorum da yapın. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Şu algoritmada beni yukarılara doğru taşıyın lütfen. Başlangıçtaki planımı takip ediyorum. Dolayısıyla sebze yatakları için bir yarım dairelik dilim daha hazırlıyorum. Bu da yine üç şerit olacak. Öndeki iki şeride bezelye vesaire ekeceğim. Ee, arkadaki en uzun olan şerit aynı zamanda erozyon sıkıntımın olduğu kısım. Oraya da erozyonla mücadele edebileceğim bir takım bitkiler ekeceğim. Gördüğünüz gibi erozyondan önce sevgili kedim midye ile mücadele etmem gerekiyor. <laughs> Çünkü ben ne zaman bir yerde bir şey yapmaya başlasam midye aman oyun çıktı deyip koşup geliyor. Bir çapayla kabaca işaretliyorum bu şeritleri ve arasında kalacak olan yolu. Yani toprak burada biraz fazla sertleşmiş durumda. Üstüne çok fazla basıldığı için ustalar çalışırken. Onun için e, çapayla da girmek zorundayım. E, ama yine de hani çok derin bir şey yapmıyorum. Çapayla üstünü hafif kırıyorum sertleşen kısmı. Ve de esas işi çatalbelle yapıyorum. Bu benim bahçede kullanmayı en çok, tartışmasız bir şekilde en çok sevdiğim alet. Hem toprağa çok zarar vermeden gevşetmiş oluyorsunuz hem de işi oldukça kolaylaştırıyor. İnternette rahatça bulabilirsiniz bu tür e, bahçe aletlerini. Yalnız bir şeye dikkat edin, şekli çok benziyor ama bu bir dirgen değil. Bu çatalbel. Dirgen biraz daha farklı. E, toprak istediğim kadar gevşedi. Şeritler belirgin, ortadaki patika belirgin. Dahası bahçenin şekli iyice ortaya çıkmaya başladı. O planda çizdiğim gibi. Köylü komşularım merak ederek izliyorlar. Niye böyle garip şekiller yapıyor bu çocuk bahçesine diye. Hatta komşularımdan bir tanesi her geldiğimde acayip acayip bir şeyler yapıyorsun Murat abi bile dedi. Ama biz halimizden memnunuz. <laughs> Böyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi toprak yeterince e, gevşedi, havalandı. Şimdi tırmıkla üstünü birazcık inceltiyorum. Çünkü tohum ekeceğim. Hani çok fazla topak topak olmaması gerekiyor.
Bezelye ekeceğim için öncelikle o bezelye e, fidelerini taşıyacak sistemi kurmaya başladım. Bambu çubuklarla böyle üç dört tane dikme yaptım. Aralarında birbirlerine yine bambu çubukla bağlayacağım ve de iplerle çıkacak olan fideleri buna doğru yönlendireceğim. Neden baştan yapıyorum? Çünkü e, o bezelyeler bir kez filizlendikten sonra bu çubukları sokmaya kalkarsam köklerini zedeleme olasılığı var. O yüzden en ideali taşıyıcı sisteminizi böyle durumlarda baştan yapmak ve onun altına doğrudan tohumunuzu ekmek. Bir de tabii e, o yapı ortaya çıktığı için bahçenin şekli de ortaya çıkmış oluyor. Bu da bahçenin tasarımına devam ederken planlama yapmayı kolaylaştırıyor. Çünkü daha bu çubukları böyle koydum. Bunlara bezelye sarılacak ama bezelye Mayıs sonu, Haziran başı en geç bitmiş olacak ve yılan börülcelerin tam Ekim zamanına denk gelecek. Bu durumda yılan börülceyi nereye koyacağımı düşünmeme gerek de kalmadı. Çubukları gördüğüm anda aa dedim, buna devamında börülceyi sardırırım. Harika. Bu çubukları daha önce de fasulye sardırmak için kullanmıştım. Aşırı sağlam olmamakla beraber bayağı bir yükte taşıyabiliyorlar. Ama tabii sürekli kontrol etmek ve güçlendirmek gerekiyor. Eğer rüzgar çok sertse yatırabiliyor. O yüzden çapraz da attım iki tane. Ama eğer yeterli olmazsa birkaç çapraz daha atarım ya da ayrıca bir güçlendirme yaparım sezon içinde. Bunlar bezelye tohumlarım. Bir gün önceden suya koydum şişmeleri için. E, çimlenmelerini, filizlenmelerini kolaylaştırıyor. Bu gördüğünüz benim geçen yıl bahçemden. Bu ise e, en az iki yıllık, belki üç yıllık bir bezelye tohumu kenarda kalmış. Bazıları böceklenmiş, içi boşalmış. E, bunları sık dikeceğim. E, çıkan çıksın, çıkmayan çıkmasın. Belki de çoğu çıkmayacak. Ama hiç belli olmaz. Yani tohumlar çok uzun zamanda dayanabiliyorlar. Göreceğiz. Küçük bir kanal açtım. Derin değil bu kanal. Bir iki parmak en fazla derinliğinde. Ee, bu uzun olan sıraya o eski olan tohumu gördüğünüz gibi oldukça sık dikiyorum. Ee, şansımız varsa bunlar <laughs> yeşerecek. Şansımız yoksa artık yerine başka bir şey dikerim. Ve serpme işi bitince bu kanalın üstünü kapatıyorum. Bir iki parmak toprağın altında kalmış oluyorlar sadece, öyle çok derin değil. Öndeki dilime de daha taze olan tohumları, kendi bahçemden aldığım tohumları dikiyorum. Bunların da yani yeşereceklerini umuyorum.
Bahçe işi biraz böyle kurda kuşa aşa diyerek ekiyorsunuz. Artık toprak ne kadarını size verirse. Bezelyelerim bitti. Üstlerini kapadım ve çok hafif de düzledim. Şimdi şeridin geri kalan yerlerine de diğer kışlıklarımı ekmek istiyorum. Özellikle bu pancar ve tohumu ve de Japon turbu, daikon tohumu. İkisi de eskice tohumlar ama daikonun özellikle kendi bahçemden aldığım tazesi de var. İkisini birbirine karıştırıp da ekeceğim. Bu öndeki sıraya da küçük turp, küçük kırmızı turp tohumu dikiyorum. Bunlar çok hızlı büyüyen normal şartlarda ürünler. Yani bezelye büyüyüp olgunlaşana kadar bunlar çoktan büyüyecek, meyvesini, turbunu verecek ve de yerlerine başka şey dikilecek. Bu arkadaki uzun şeridin ortadan bir işaret koyuyorum şu an gördüğünüz gibi. Bunun bir tarafına pancar, öbür tarafına da daikon dikiyorum. Bize yakın olan kısma pancarları koyacağım. Eski bir tohum olduğu için bunu da çok sık dikeceğim. E, tohumların büyük kısmını toprağa koymuş olayım diye. Eğer çıkarsa fazlasını seyrelteceğim. Çünkü seyreltmezsem pancarlar ve turplar için de aynısı geçerli. E, kök yapamaz, kökünü büyütemez. Şöyle bir güzelliği var. Pancarın yaprağı ıspanağa ve pazıya çok benziyor. Biraz daha mayhoş, rengi de daha tabii ki pancar rengi de var saplarında. Benim çok sevdiğim bir ot. Tek başına yemeğini de yaparım ıspanak gibi. Karışık ot yemeğinin içinde ya da böreklerde vesairede ayrıca çok severim. Dolayısıyla seyreltme kısmı hani üzücü bir şey değil, <laughs> aksine taze güzel pancar yaprakları yiyeceğim. Tabii eğer tohumlarım hala canlıysa ve çıkarlarsa. Eğer çıkmazlarsa zaten birkaç hafta sonra bunların yerine başka bir şey ekeceğim. Dikkat ettiyseniz tohumları rastgele serpmiyorum. Çiziler yapıp o çizilerin içine koyuyorum. Bunun bir önemli sebebi var. Bu toprakta yabani ot tohumları da var mutlaka. Ve bunlar yeşermeye başladığında o yabani otlar da yeşerecek. Bu durumda ektiğiniz şeyi ayırmanın tek yolu onları çizgiler halinde ekmek. O düz çizgi üstünde yeşerenler sizin ektikleriniz, aralarda rastgele çıkanlarsa yabani otlar olacak. Dolayısıyla kolayca ayıklayabileceksiniz. Ay çok konuştum, dilim damağım kurudu. Bahçemi suladım, bahçe kuru değil en azından. <laughs> Can suyunu verdim, ıslandı ve de e, sanırım yoruldum, günü de bitirdim. Şubat ayı işleri tabii ki devam ediyor. Sanırım bir bölüm daha ekleyeceğim Şubat ayı işlerine. Ama şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.